Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kalbinizin ve damarlarınızın sağlığını doğal yollarla korumanıza yardımcı olacak harika besinlerden bahsedeceğiz. Damarlarımız vücudumuzun her köşesine oksijen dolu kan taşıyan hayati yollar gibidir. Ancak damar tıkanıklığı yani ateroskleroz damar duvarlarında plak biriktiğinde kan akışını zorlaştırır ve kalp krizi ya da inme gibi ciddi sorunlara yol açabilir. Neyse ki doğru besinlerle bu riski azaltmak mümkün. Hazırsanız damar sağlığınızı destekleyen sekiz mucizevi besini keşfetmeye başlayalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü daha fazla sağlıklı yaşam önerisi sizleri bekliyor. İlk sıramızda balık var. Özellikle somon, uskumru, sardalya, ton balığı ve alabalık gibi yağlı balıklar omega üç yağ asitleri açısından tam bir hazine. Omega üçler kötü kolesterolü L D L düşürüp iyi kolesterolü H D L artırarak damarların tıkanmasını önler. Ayrıca kanın pıhtılaşma riskini azaltır. Böylece damarlarınız daha rahat nefes alır. Araştırmalar haftada iki porsiyon yağlı balık yiyenlerin kalp sağlığının daha iyi olduğunu gösteriyor. Nasıl tüketilir? Balığı ızgara ya da buğulama yaparak omega üçlerin gücünü koruyabilirsiniz. Yanına limon sıkarak hem lezzet hem de sağlık katın. Turunçgillerle sağlığınızı güçlendirin. Portakal, greyfurt ve limon gibi turunçgiller damar sağlığınızın en tatlı dostları. C vitamini ve visköz lif içeriği sayesinde plak oluşumunu engeller, kan basıncını düşürür ve kalbin yükünü hafifletir. Özellikle greyfurt damar daralmasını önlemede etkili. Çalışmalar turunçgillerin düzenli tüketiminin kalp sağlığını desteklediğini kanıtlıyor. Nasıl tüketilir? Sabahları taze sıkılmış bir bardak portakal suyu veya öğleden sonra bir greyfurt dilimiyle hem ferahlayın hem de damarlarınızı koruyun ve kalp sağlığınızı destekleyin. Ceviz, küçük ama etkisi büyük. Ceviz, kalp sağlığı için adeta bir süper kahraman. Omega üç yağ asitleri, antioksidanlar ve lifle dolu olan ceviz, kolesterolü düşürür, damarların elastikiyetini artırır. Araştırmalara göre günde bir avuç ceviz, yemek sonrası damar hasarını bile önleyebilir. Hatta zeytinyağından daha etkili. Nasıl tüketilir? Salatalarınıza, yoğurdunuza ekleyin ya da atıştırmalık olarak yanınızda taşıyın. Ama dikkat, kalorisi yüksek olduğundan porsiyonu abartmayın. Keten tohumu minik tanelerle büyük fayda sağlar. Keten tohumu son yılların gözde süper besini. Omega üç, lif ve fitoöstrojen içeriğiyle kalp hastalıklarını önlemede güçlü bir yardımcıdır. Kan lipidlerini düzenler, inflamasyonu azaltır ve damar sağlığını destekler. Kanada'da yapılan bir çalışma, keten tohumunun kardiyovasküler hastalıkları önlemede etkili olduğunu ortaya koydu. Nasıl tüketilir? Öğütülmüş keten tohumunu smoothie'lere, yoğurda ya da salatalara serpin. Dilerseniz keten tohumu yağıyla salata sosu hazırlayın.
Baharatın şifalı dokunuşu. Zerdeçal Hint mutfağından dünyaya yayılan bir sağlık mucizesi. İçindeki kurkumin, antioksidan ve antiinflamatuar özellikleriyle damarları korur, kolesterolü dengeler ve kan pıhtılaşmasını önler. iki yüzden fazla çalışma, zerdeçalın kalp hastalıklarıyla mücadelede etkili olduğunu doğruluyor. Nasıl tüketilir? Çorbalara, yemeklere ya da bir bardak sıcak süte bir tutam zerdeçal ekleyin. Kurkuminin emilimini artırmak için karabiberle birlikte kullanmayı deneyin. Yeşil çay, antioksidan dolu bir yudum. Yeşil çay hem ferahlatıcı hem de kalp dostu bir içecek. Kateşin adlı antioksidanlar sayesinde kolesterolü düşürür, kan basıncını düzenler ve damar esnekliğini artırır. Japonya'da yapılan bir araştırma, günde beş fincan yeşil çay içenlerin kalp krizi ve inme riskinin yüzde yirmi altı azaldığını gösterdi. Nasıl tüketilir? Kaynamış suyu biraz soğutup seksen derece yeşil çayı iki üç dakika demleyin. İsterseniz limon veya bal ile tatlandırın. Sağlığınız için yeşil çay içmeyi unutmayın. Tarçın, lezzetli ve sağlıklı bir dokunuş. Tarçın sadece tatlılara değil, kalp sağlığına da tat katıyor. Antioksidan ve antiinflamatuar özellikleriyle kolesterolü düşürür, kan şekerini dengeler, kalp hastalığı riskini azaltır. Özellikle tip iki diyabet hastaları için glukoz ve lipid seviyelerini iyileştirmede etkili. Nasıl tüketilir? Yoğurda, kahvaltılık gevreklere ya da sıcak içeceklere bir çay kaşığı tarçın serpin. Dilerseniz meyvelerle pişirip sağlıklı tatlılar yapın. Kalbinize lezzetli bir hediye. Nar, hem keyifli hem de şifalı bir meyve. Punikalagin ve antosiyanin gibi antioksidanlarla damarlardaki oksidatif stresi azaltır, kan akışını iyileştirir. Plak oluşumunu engeller, kalp sağlığınızı korur. Araştırmalar, narın kardiyovasküler hastalıklarla savaşta güçlü bir silah olduğunu kanıtlıyor. Nasıl tüketilir? Taze nar tanelerini salatalara ekleyin ya da şeker ilavesiz nar suyu için. Hem damak tadınıza hem de kalbinize hitap edecek. Damarlarınızı temiz tutacak ve kalp sağlığınızı koruyacak sekiz doğal besinle karşınızdayız. Ancak unutmayın, sadece beslenme değil, düzenli egzersiz, stres yönetimi ve zararlı alışkanlıklardan uzak durmak da çok önemli. Bu besinleri diyetinize eklemeden önce özellikle bir sağlık sorununuz varsa doktorunuza danışmayı ihmal etmeyin. Videomuzu beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu besinleri nasıl tükettiğinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.